Herkese iyi akşamlar. Dumlupınar Medya Grubu olarak gündemden haberlerle karşınızdayız. Evet, günün ilk haberi Kütahya'da tarihi eserlerin içler acısı hali oldu. Tarihi eserlerle bilinen Kütahya'nın eserleri vicdansızlığa bırakılmış halde. Tarihi eserleriyle bilinen Kütahya'da üzücü bir durumla karşı karşıya geldik. Devşirme malzemesi olduğu bilinen ve çeşme kurnası olarak düşünülen bu tarihi eser vatandaşların üzerine yaptığı çizimlerle tarihi eserlerimize ne kadar değer verdiğimiz sorusunu akıllara getiriyor. Evet, ikinci haberimiz ise Dumlupınar Medya Grubu olarak sizler için Kütahya'nın kalesinden manzaralar paylaştık. Üçüncü haberimiz olarak kış meyvelerini sizlere derledik. Kasım ayının ilk çarşamba pazarını sizler için inceledik. Kış meyveleriyle renklenen tezgahlar şenlendi. Dumlupınar Medya Grubu olarak gündem haberlerini dinlediniz. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler dileriz.